Merhaba arkadaşlar, ben Coinkoins YouTube kanalından Lale. Bugün sizlere yepyeni bir ödül havuzu etkinliğinden bahsedeceğim. Bunu kesinlikle kaçırmamalısınız. Zaten çok az bir zaman kaldı. yedi bin dolar değerinde ödül havuzunda para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Size bir şey belirtmek istiyorum. Biz YouTube kanalımızda sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz. Yeni başlayan dostlarımız varsa kanalımıza abone olarak videolardan haberdar olabilir hem de izleyebilirler arkadaşlar. Şimdi hızlıca konuya geçelim. Geçen gün arkadaşlar CoinTR Pro kendi Twitter sayfasında bir gönderi paylaştı ve gönderide arkadaşlar gördüğünüz gibi V L K yani Vulkania'yı kendi listesine alacağını söyledi. Ayrıca listesine giriş için de çok güzel bir ödül havuzu etkinliği başlattı ve ödül havuzu tamamen yedi bin dolar değerinde. Hemen sizlere hızlıca ödül havuzundan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işlem yapmanız gerekiyor. De- değerleri burada birazdan size anlatacağım. Değerlerine göre de size ödül verecek. Etkinlik süresi geçen iki gün önce iki Haziran saat on birde başladı ve dokuz Haziran'da bitecek arkadaşlar Türkiye saatiyle. E, kampanya beş bin dolar V L K paylaşmak için işlem yapın arkadaşlar. Bunlar tabi sıralamasına göre değişiyor. Etkinlik boyunca V L K U S D T paritesinde işlem yapan ve her şartlara uyan tüm kullanıcılar seviyelerine göre beş bin dolar değerinde V L K ödülünü paylaştırılacaktır arkadaşlar. Seviyeler aşağıdaki gibidir diye bize belirtiyor. Şimdi arkadaşlar bizden istediği kendi sitesinde bizim işlem yapmamız lazım. İşlem hacmimiz ne kadar büyük olursa o kadar çok para kazanabiliriz. Sıralama şu şekilde. Sıralama şöyle. Eğer beş bin dolar minimum diyor zaten. Minimum beş bin dolar değerinde V L K işlemi yaparsanız sıralamanız altın ise üç yüz dolar değerinde V L K kazanabiliyorsunuz. Eğer gümüş ise iki yüz dolar değerinde V L K kazanabiliyorsunuz. Düşük seviyelerdeyseniz arkadaşlar yüz dolar değerinde V L K kazanabiliyorsunuz. Eğer bin dolarlık işlem hacmi yapıyorsanız arkadaşlar dört ile yüz arasındaki kişilere oransal olarak iki bin dört yüz dolar değerinde V L K paylaştıracaktır arkadaşlar. üç yüz dolar değerinde bir işlem yapıyorsanız da katılım ödülü sağlayacaktır size. O da oransal olarak iki bin V L K olarak paylaşılacaktır. Yani buradan kaybetmeme gibi bir lüksünüz yok arkadaşlar. Yaptığınız işlemler en kötü en kötü arkadaşlar üç yüz üzeri olsun ki siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir link bıraktım. Link de birazdan ekrana gelecek. Bu linke basarsanız yapacağınız bütün işlem hacimlerinde size V L K kaybettirmeden indirim sağlayacak size. Bunun için de arkadaşlar aşağıdaki linkten kaydolun. Bu sizin dediğim gibi işinize yarayacak ve videoyu sağ üstte bırakacağım eğer kaydolmayı bilmiyorsanız. Şimdi diyor ki bize not geçmişler. İşlem hacmi V L K U S D T'nin günlük kapanış fiyatına göre hesaplanacaktır.
Kampanyada dört yüz kişi sıralamasının son bonusu altmış dolar ile sınırlıdır. Yani dört ile yüz arasındaki kişilere arkadaşlar altmış dolarlık yine bir ödül sağlayacaktır. yüzüncü sıralamaya geçen her kullanıcı için katılım ödülü on dolar ile sınırlıdır. Yani dediğim gibi arkadaşlar, işlem hacminiz düşük bile olsa yine sizlere V L K'dan dolar bazında size ödül sağlayacaktır. Bu kampanyaya katılırken alt hesaplar ve ana hesaplar aynı hesap olarak elde alınacaktır. İşlemler etkinlik sırasında sıkı bir incelemeye tabi tutuluyor. Bu süre zarfında kötü niyetli işlem manipülasyonları, yasa dışı toplu hesap kaydı ve kendi kendine işlem ve benzeri dahil olmak üzere herhangi bir kötü amaçlı işlem gerçekleştirenler diskalifiye edilerek ve ödül kazanamayacaklar. Ödüller kampanya bitiminden sonra beş iş günü içinde verilecektir. Yani arkadaşlar dokuz Mayıs'tan on dört Mayıs'a kadar veya on üç Mayıs'a kadar gibi bir süresi var. Varlıklarınızın cüzdanınıza aktarılması. Uyumluluk gereklerine nedeniyle aşağıdaki ülke ve bölgelerden kullanıcılar bu etkinliğe katılmaya uygun değildir. Anakara, Çin, Myanmar, İran, Kuzey Kore, Bangladeş ve Endonezya arkadaşlar, bu ülkeler bu etkinliğe katılım sağlayamıyorlar. V L K Coin T R'de yeni listelenen bir varlıktır ve bu nedenle volatilitesi yüksek olabiliyor. Lütfen satın alma veya satma kararı vermeden önce kripto alım satımının risklerini değerlendiririz. CoinTR etkinlik kurallarını geliştirmede hakkını saklı tutuyor. Dediğim gibi arkadaşlar yedinci kuralda örnek vereyim. Size verdiğim linkten yapacağınız işlemlerde size indirim sağlayacak. Bununla kesinlikle dediğim gibi o linkten kaydolun. Ve diyor ki risk uyarısı var. Kripto işlemlerinde önemli riskler mevcuttur. Lütfen araştırmalarınızı yapın ve işlem gerçekleştirmeden önce olası risklere karşı dikkatli olunuz. CoinTR'nin herhangi bir işleminizin garanti, tazminat ve benzerinden sorumlu olmadığını unutmayın diyor arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdaki bıraktığım linkten kendinize arkadaşlar yedi bin dolar değerindeki ödül havuzuna katılım şansı yakalayabilirsiniz. Yapacağınız zaten işlem hacimlerinde size indirim sağlayacak bu link. Bunu kesinlikle kaçırmamalısınız. Videomuz bu kadardı. Umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlamadığınız sorular varsa lütfen yorumlara belirtin arkadaşlar. Size gereken bilgileri sağlayalım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. dokuz Haziran saat on bir Türkiye saatiyle de sizlerle beraber canlı yayında olacağız. İyi günler. Kendinize iyi bakın.